Merhaba arkadaşlar, ben BUZZYYY. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle üçüncü perde bölüm bir ikinci zindan görevlerini inceleyiniz. Paralı askerlere bu zindanda ihtiyaç yoktur. üç S için istenilen özellikler şunlardır. Zindanı ölmeden geç. Oyuncunun canı yüzde elli üzerinde kalmalı. Zindan geçilirken oyuncunun canı tam dolu olmalıdır. Hadi birlikte yapalım. Belirli bir kombinasyon vardır, çıkan yaratıkların önündeki kırmızı alandan uzak durmak ve anlık boş alanlara geçmeniz gerekmektedir. Ekstra olarak kaçma yeteneğini skill barınıza yerleştiriniz. iki S aldık görmüş olduğunuz gibi, ödül olarak Dragonic Runic ve Dragon ilerleme taşı vermektedir. Bu ödüller ejderhanızın gelişmesi yani bonus özellikleri beşte beş ilerlemesi ve en yüksek runic leveli yirmi beşe ilerletmenize günlük olarak yardımcı olacaktır. Hadi tam oran olan üç S için deneyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Esenle kalın.